Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle 26.000 kupa oluyoruz. 26.000 kupa olunca eğer video kısa olursa şuradaki kutularda açacağım, kupa yolundakileri de. Şurada da işte 3-4 tane var. 3 mega olacak. 3 tane de büyük var. Buradaki kutularda hafta sonu açmaya çalışacağım. Yani bitirebilirsem tabi. Az kalmış zaten. Görevler de zaten daha çok. Bir sürü görev var da yapmaya üşeniyorum işte. Şu ödül avlarını yaparım. Bir de kuşatmayı yaparım. Ondan sonra zaten 68 falan olur. Belki spike falan yaparım işte ya. Yani maç kazanları pek yapacağımı sanmıyorum. Bu arada bu videoda kesin odaya birisi gelecek. Yani Emre ile küçük kardeşim işte. İki küçük kardeşimle videoya geleceğim dedi. Yani ben de yanında duracağım dediler. Şimdi gittiler, ben de onları aramaya gitmedim. Videoyu hemen onlar gelene kadar çekeyim dedim de. Kesin gelecekler. Şimdi neyle kaçacağım bilmiyorum da. Bir Belle deneyeceğim, sonra da Jessie denerim. Belle olmazsa. Jessie'yi şu soygunda denerim olmazsa. Belle'yi nerede deneyeyim? Bir bakayım, hiç haritalara falan bakmadım, direkt videoya girdim. Bir savaş topunda deneyeyim, zor olur da. Yani burada olur mu belli, hiçbir fikrim yok. Colette oluyor burada da. Deneyeceğiz işte. Yaklaşık bir 33 kupa falan lazım. Yok, 37 olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Tamam, at topu. Atacağım mı topu? Ya tamam, sensin golcüsün ya. Bir de atamasaydı var ya. Adamlara ulti toplattırdı sadece. Tamam, o Mr. P biraz gelsin şu tarafa. At artık şu topu be. Bu adam top atmayı bilmiyor ha. Düşük rütbe diye bunlara katlanmak zorunda değilim ben. Hoş geldin, güle güle. Ya kulübe girip neden hiçbir şey demeden çıkarsın anlamam ki. Yanlış kulübe mi girdin? Hayır ya. Oğlum. Şu an Colette'in hatası feci var. Neyse ki atamadı yani. Oğlum atacaklar ya. Al işte ya. Geliyor, gol geliyor. Şu Burada adam var. Oğlum. Şu gel aşırı sıkıntı ya. Gel. Videoda odaya birisi daldı. Küçük kardeşim. Ses yapma, tamam mı?
Tamam. Adamlar bir.
Tamam, sus sus. Şunu bir keselim. Ya. Çok sıkıntılı oldu böyle ya. Bu el bayağı sıkıntılı. Çok tek getiremedim ya. Oynadım. Bir de sinir edince onun yüzünden de biraz moralim bozuldu. Yani oynayamadım. Ya bir çık git ya. Ya nasıl? Evet, ben direkt Jessie'ye geçeyim, en azından yanıma bu kadar mal adamlar gelmez. Valla dün soygunda bayağı iyi oynuyordum da. Sabah da hatta birisinin şey, yani bu hesapta değil de Efe'nin hesabında işte. Bayağı kastıydık. Tikin 28 25 yaptık. Ne 28'den? İşte şu. İnşallah şimdi de güzel oynarım.
İnşallah yenersin.
Tamam hadi ses. Tamam, takımlar adil. Tek istediğim Dynamike iyi oynasın ya. Dynamike iyi oynarsa alırız biz bunu. Tamam. Spike. Edgar ağzımıza tükürecek oradan yalnız. Neyse, kötü oynadı yani. Ben en azından bir iki fake atar diye düşünüyorum. Bak bekleyin, az sonra izleyin sadece bak. Şu bak Edgar da gitsin. Heh. Şuna şöyle yapacaksınız. Sonra da tak. Şöyle bekleyeceksiniz. Yıldız gücünüz varsa yan atacaksınız biraz. Tamam. Ondan sonra aradan sıyrılıp gideceksiniz. Nerede? Rico nerede? Sık sık Barley sık. Hayır lan. <laughs> Rico'yu hiç beklemiyordum ben. Barley'e bakıyordum, bir an öldüm. Neyse güzel ya. Yendik zaten bu oyunu büyük bir ihtimalle. Oho, Barley ölmemiş mi? Çok iyi. Tamam, gidiyoruz. Dur lan, direkt alma. Tamam, o zaten Dynamike de yandan bayağı ağır hasar attı.
Biter şöyle. Çok easy'ydi yani. Bunlar falan bence basitti.
Yusuf abi ben inşallah gelmesi yensin deseydim yenemeyecek.
Evet, sen dua etmesen yenemezdik. Aferin.
İnşallah yener.
Bu el %99 yenildik. Adamın biri direkt aksesuar basıp ileriye atladı. Amaç ne bilmiyorum. Diğeri Mortis. Adamlar ağzımıza tükürecek gibi de neyse. Ya nasıl öldüm? Ben hiç canıma falan bakmadım ha. Bir an bir baktım ölmüşüm. Baksana Carl Allah'a emanet diyecektim. <laughs> Kesti adam, kesti. Nasıl kesti? Orada takıma sövdüm de şu an onlardan daha kötü oynuyorum ben. Ciddi ciddi daha kötü oynuyorum. Aşırı kötü oynuyorum. Ne olur o 8-bit'in ikinci aksesuarı olmasın be. İkinci aksesuarı varmış. Ağzımıza tükürdüler. Tamam. Tamam Carl. Carl tamam. Carl tamam, bekle bir ya. Ya abi ben malım ya. Çok kötü oynadım, pardon ya. Üf, orada Rico'yu niye kesemediysem. Neyse, 8 bit kaldı bir. Aynen, onu da kesti. Çok iyi. Şunu bir al kafana. Ben ölmemek istiyorum şu an. Kes kes kes. Adamsın Carl. Adamsın Carl. Carl adamsın. Alıyoruz. Aldık be. Çok çok.
Ben inşallah olsunlar dedim.
Aferin. En başta çok kötü oynadım. Sonradan düzelttim. Ya da adamlar kötü oynadı. Onu ben de bilmiyorum. Son el.
Ve kutuya az kaldı.
Sen mi açacaksın?
Evet. Yani ben.
Tamam, zaten kısa oldu. Onları da açarız herhalde. Bu el kazanırsam açarız.
İnşallah kazanırız.
Abi bu el çok sıkıntılı olacak. Eminim. Belki yenilebilebiliriz.
Hadi.
Ama Barley Reis sakin mi? Bana salın şöyle ya. Güzel güzel.
Oh.
Rico ağzımıza tükürdü şu an. Rico içimizden feci geçti. Yenilmeye gidiyoruz şu an. Abi ya of, yenildik bu el arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle. Rico'yu şu... Kardeşim adamsın be. O nasıl bir ulti dolduruştu be. Yenildik arkadaşlar bu el direkt.
Hadi koş kapıya baksın.
Ya. Kapı açık.
Sus sus. Bağırma.
Kapı açıktı.
Bağırma abim ya. Yenildik arkadaşlar bu el kesinlikle. Bu el kesin yenildik. %1 milyon yenildik. Az bir ihtimal vardı, o da gitti ya. Orada Barley'e dalardım da kesemeyeceğimi bildiğim için hiç uğraşmadım. Abi bizim... Neyse konuşmayacağım. Bizim mallar. Sus sus sus.
Ne?
Sus. Susman lazım. Bel alacağım diğer el. Yani bu elde kazanamazsak. Çık çık. Deniz. Çık da biraz da hasar at be. Al öyle ağzımıza tükürürler bak. O Dynamike da GG. Bibi de geliyor şu an içimizden geçmeye. Hangi <laughs> öldürdüm. Aha al al. O adam öyle içimizden öyle geçer işte. Tamam bekleyin biraz. Tamam bekle biraz şu Deniz. Ya ekran gidiyor bende şu an dokunmatiğe basınca. O çok sıkıntı ya. Ya baksana abi şu an tel GG arkadaşlar. Çok kötü oldu şu an. Yenildik bu elde. Tel yine yani bazen böyle düzeliyor, bazen bir kötü oluyor, bir iyi oluyor işte, garip bir şeyler oluyor tele. Şu an kötü halinde. Adam ağzımıza tükürdü tükürdü. Bu elin yenilme amacımız şu Deniz. Cidden Deniz yani. Adı Deniz midir nedir her neyse. Onun yüzünden feci yenildik bu el. Abim sus sus sus. Ben videoda sus diyorum, geliyorsun hayır hayır diye yanımda bağırıyorsun. Yenileceğimiz belli zaten. Al tekrar aynı kupaya düştük. Tamam üzülme. Ama sus deyince sus sen de. Tamam mı?
Hı.
Bu el de gitti. Burada cin mi alınır? Allah'ını seversen. Şu an belki de hayatımda ilk defa burada cin alan gördüm ha. Bak ciddiyim. Öldük. Ölmedik. Öldük. Abi ciddi ciddi cin almış şu an. Adamın kill aldığına falan bakmayın. Yani cinin hasarı yok. Tamam çok iyi. Ha bu şeydi ya. Şunu emza atmam lazım. Şuradan kasaya bir tane mermi atayım. Hadi be, sektirmen lazım ama onları. Ha, sektir onu. Sen de ona sektir. Kesin öleceğim de. Aynen. Orada belki kaçabilirdim de. Çok geç yani. Onu yapacağını geç anladım. Şurada adam var da. Abi o ne ara oraya kaçtı ya? Yenildik büyük bir ihtimal. Baksana cin tek tek vurursa öyle hasar olur işte. Allah'ını seversen öl. Tamam onlar orada öldürdü de. Bu elle gitti büyük bir ihtimal. Cin Allah'ını seversen bir içimden git ya. Cin bu el beni sinir edecek ha. Yenildik. Allah rahmet eylesin. Cin uzaklaş şuradan. Ya! Gerizekalı cin ya. Al öyle öyle ölürüz işte. Ciddi ciddi adam orada cin almış ya. Yine kötü bir video oluyor. Yine soygun oynayacağım. Neyse video 20 dakikaya geçmesin de. O ne ya? Ne diyorsun?
Taşacak.
Videodan önce söyledim ya video kısa olursa açacağım diye. Niye tekrar soruyorsun?
Ben açacağım.
Colt dümdüz şelin içinden yürüyor. 14 rütbe olmasının zararları işte. Böyle bir şey. Değiştireceğim karakteri.
Bence koltuk oyna.
Hem 700 kupa korkma oynuyor.
O zaman şey var, 8 bit.
Sus. Sus abim bak. Sus deyince sus.
Sustan anlıyor musun? Bir daha gelmeyin. Videoya falan gelmeyin. Çıkın odadan. Sus diyorum, hala geliyorsun yanımda. Tamam. Bir bot gibi oynamak lazım bunlarla. Düzgün oynayınca ölüyorsunuz. Baksana ben dümdüz mermi atmam lazımdı. Orada gittim. Tamam, onlar birbirini öldürttürdü diyecektim. Ölmedi. 64 canı kaldı. Bizim Colt gitmiş köşede pusuyor ya. Çıksa zaten alacağız maçı ya. Tamam, onlar ölür. Ölür. Ölür mi? Ama şu fake'leri atmayın ya. Ben böyle Colt sık. Sık biraz daha. Sık biraz daha ya. O hareketi yapmam lazım mıydı bilmiyorum da. Tamam, onlar orada delik deşik oldu. Ya ben yedek getiremiyorum. Adamın bir 64 canı kalıyor. Bir 56 canı kalıyor. Neyse, yendik Allah'a şükür yani. Sinirlenince çok kötü oynuyorum. Ve şu an bayağı sinirlendim yani. Colt yıldız oyuncu oldu büyük bir ihtimal. Yani böyle bir takımda ben de olurdum da neyse. Ne oynayacağıma bir karar vereyim. Oynayacağım direkt, alacağım maç.
Hadi 8 bit ya.
Hem 8 bit. Deneyelim bir. Bu arada olabilir yani. Squeak iş yapacak gibi duruyor da inşallah yapmaz. Ne diyeyim? Yapamayacak lan, şaka yaptım. Yapamayacak. Yapacak yapacak. Valla ulti atmak istemiyorum şu an. Hatta ben gidip direkt adamlara dalacağım. Bizim Poco kafa 1 milyon. Neyse, ağır hasar attım yani. %25 falan hasar attım. Ama takımda 530 kupa niye giriyorsam yani. Keşke girmeyeydim.
Tamam, güzel güzel, bayağı iyi yani. Belki de sadece ben hasar atmış olabilirim ha. O hasarı belki de yani azıcık bir şey atmışlardır bizim takım attıysa. Ya yenildik ya. Bu takım yüzünden. Çıldıracağım ya. Yine kötü bir video oluyor. Tamam, bu elki adamlar iyi oynuyor ya. Güveniyorum ben bunlara. Vazgeçtim, güvenmiyorum. Şunun tipe bak ya. Tamam Carl, gel gel içime. Çıldıracağım. Tamam, onlar ölür diyecektim, ölmedi. Tamam, Carl AFK ise alırız. Tamam, ulti tekrar bir doldurayım. Tamam, çok iyi. Keşke kulenin içine girseydin de o hasarı atsaydın daha hızlı biter de neyse. Aldık yıldız oyunculukla. <laughs> Yani adamları kesip kuleye diktin mi tamam.
Açıldı mı kutu? Ya çıktı mı mega?
Mega kutu daha açılmadı, sus. İki el var daha galiba. Bu adam rakip de iyi oynayacak gibi. Nita'sı inşallah max değildir, görmedim de. Max'sa o bayağı iş yapacak bu sefer. Çünkü bizde Primo var. Ondan ulti kasıp kasıp şey yapar. Geliyor. Nita'ymış. İyi oynayamıyor ama işte ayıyı kuleye atarsa sıkıntı olur. Direkt dümdüz geliyor. Dur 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 dur. Şuradan ultim tekrar dolar ya. Ya gitme ama ya. Heh. Bak bak bak. Bu iş yapıyor en azından. Ama yerimi bilme be. Bildi yerimi ya. Yani bileceği belliydi de. En azından bir 5 saniye falan orada can doldu. Bak sessiz ol bu tamam mı? Bak dediğim şey buydu işte. Adam böyle ayıyı götürür. Ben de <laughs> böyle bir halt yapmak zorunda kalırım. Çok iyi, tek yedi. Oo, Primo bayağı iyi hasar attı orada. Poco. Neyse. Defans yapması lazım şu an bu arada. Ama yapamadı işte. O defansı yapması lazım. Primo ne yaptın be reis? Öyle kuleye atlasaydı şimdiye maç bitebilirdi. Ama aldık ya, bitti.
Allah'ını seversen bit. Şşş. Oh var ya bir an bitmeyecek sandım ha. Tamam güzel. Bakalım bir. Son düşünüyorum bir dakika. Yani bir iki el de acaba
Ben de Spike'la ya da Surge'le oyna.
bir mallık yapıp bir şeyle gireceğim tek hesaplaşmada, ondan direkt girelim. Belki düşük kupa verir bizim için. Video 22 dakika olmuş.
İnşallah.
Bir dakika.
Yeah.
Ben videoyu durduruyorum şimdi. Devamını el bitince çekerim. Hiç beklemiyordum. Arkadaşlar tekrar geldim. Daha yeni durdurdum. Çünkü hem depolama alanı biter diye hem de video çok uzun olursa zaten sevmiyorsunuz, <laughs> sıkılıyorsunuz videolardan. Ondan yani kısa olması için durdurdum. Şimdi devamını getiriyorum. Burasını eklerim ben videoya. Bu son el bu arada. Bir el yendim, bir el yenildim videoda yokken. Ama yenilme nedenim işte neydi? Yenilme nedenim. Ha, oyun attı. AFK kalınca da gitti. Geliyor bak. Bak 26.000 kupa geliyor. Hayır, ölmek istemiyorum. Hadi be. Neyse bayağı iyi hasar attık. Adamlar %100'eyken biz %44'e kadar indirdik. Bayağı iyi hasar bence. Tamam. Öldürmeye gidiyoruz derken adam dondurdu. Ah be Rico, ah be Rico, niye öyle yaptıysan. Tamam şunu dik. Abi çok feci kasıyor şu an. Sizde gözüküyor mu bilmiyorum da. Mesela önceki videoda da donmuş diye. Onun gibi oluyor ama o kadar uzun değil. Yani onda 8 saniye falan donduydu bayağı. Tamam. Şu an kuleye dikmek istemiyorum. Aha. Bak yine dondu. Gitti geldi. Aa 4400. Rico. Rico Allah rızası için biraz uğraş be. Helal. Lan otomatik basmadık. Neyse o zaten bir şey yapamaz ya. Biz kestik burada maçı. Aynen çok iyi bir şekilde kazandık. Yani bunu 600 kupa falan olsam kazanamazdık. Yapma. Tamam. Kutuları artık bir dahaki videoda açarım. Çünkü bayağı uzun oldu. 25 dakika falan oldu. 26.000 kupa olduk. Güzel. Şurayla beraber açarım. Hadi bir tane açsın. Bir tanecik mega kutu açsın anca.
Hadi.
Yani bir mega bir büyük. Al aç. Dur abim, ekrana vurma. Ha, belle verecek. Aç. Abim ekrana vurma bak. Şöyle yavaşça dokun ya. Bas.
Hala vuruyorsun bak. Şöyle dokun yavaşça. Bir yazdı yine Belle. Böyle her zamanki gibi bize hiçbir şey vermedi. Belle'nin güç puanı kaç olduysa artık. O da bir dolsun. Bıktım. 411'de 210 diyor. Kaç olması lazım? Şuradan 6 level'lık bir şeyden bakayım. 1100 <laughs> olması lazım. Daha bir sürü Belle verecek böyle. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. 26.000 kupa yaşasın. <laughs>